Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. SYNCED. Bunu Steam'de gördüm. Bedava bir oyun. Hem bedava hem de Türkçe destekli bir oyun. Gerçekten bu bayağı bir cazip kılıyor oynamak için. Bugün de gireceğiz, bir deneyimleyeceğiz. Bakalım nasılmış, nedirdir diye. Umarım güzel bir oyundur. Umarım size tavsiye edebileceğim bir şeydir. Ama birkaç tane videosunu gördüm. Hani bayağı bir güzel yorumları var. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi biz videomuza başlayalım. Size keyifli seyirler. Hadi bakalım. Tamam, bağlantımız da başarılı oldu. Hadi girelim bakalım. Hiç girmedim bu arada. İlk defa şu an gireceğiz. Bakalım. Büyük ihtimal şimdi biz eğitime sokar. Ondan sonra amacını anlarız. Girelim bakalım nasılmış. Umarım güzeldir. Sizin de oynamanızı isterim. Yani eğer güzelse. Çünkü dediğim gibi hem Türkçe destekli. Yani bu güzel bir şey hem de bedava bir oyun. Umarım güzeldir. Siz de oynamışsınızdır. Oynarsınız veya bundan sonra bu videoyu gördükten sonra. Görelim bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet.
İnsanlığın son altın çağı nanoteknoloji üzerine inşa edilmişti.
Aha. Türkçe dublaj bile var ya. Bu nasıl bir şey ya?
Gözle görülemeyen, tek başına önemsiz ufacık makineler.
İzleyelim bakalım.
Milyonlarcası birlik olup uyum içinde çalıştığındaysa her şeyi yapabiliyorlardı.
Bu arada anlatım çok güzel olmuş ya. Ve Türkçe olması da ayrı bir güzel.
Türümüz daha önce hiç böyle kusursuz bir bağ kurmamıştı. Şinar adlı şirketin sayısız nano makinesinin etkisi altında birlik olmuştuk. Geleceğimiz çok parlaktı. Ta ki işler sarpa sarana kadar.
Hadi bakayım.
Çöküş.
Ne olmuş bakalım çöküşte.
Kimine göre sistem hatası, kimine göre kader. Her neydiyse nano makineleri bize düşman etti, bizi içeriden tükettiler ve sayısız ölüyü mekanize yaratıklara dönüştürdüler.
Vay anasını la. Olaylara bak.
Nanolara.
Nano. Bizim düşmanımız onlar o zaman. Nanolar.
İşte o zaman Şinar bizi terk etti. Nüfuzlarını kullanarak zenginlerin göklere kaçmasına yardım ederken bizi harabeye dönmüş bu gezegende ölüme mahkum ettiler.
Her zaman olan olay. Zenginler kurtulur ama gücü olmayanlar ölüme terk edilir.
Şinar'ın genel merkezi şimdi terk edilmiş halde ve dışarıya tamamen kapalı.
Bir de kalkan da kurmuşlar.
Burası umutların gömüldüğü bir yer. Biz ona Meridyen diyoruz.
Meridyen.
Yasak bölge. Ve tüm yasak bölgeler gibi burası da sırların peşinden koşanları kendine çekiyor.
Hadi bakalım.
Koşucular.
Ha, koşucu.
Onlar saklı olanı bulmak için dünyanın dört bir yanından geleceğimiz uğruna savaşmaya geliyorlar.
Bunlar biziz galiba. Hadi bakalım.
Nanoları ehlileştirmeyi, düşmanları silaha dönüştürmeyi ve bu belaya karşı düşmanın elini zayıflatmayı öğrendiler.
Vay. Çok iyiymiş bu, düşmanları da kendi tarafımıza çekebiliyoruz.
Gizemleri açığa çıkarmak için Meridien'i dolaşıyorlar.
Pet gibi böyle yanımızda yoldaş.
Ama gizemler tehlikeli olabilir. Bazı sırlarsa saklı kalmalıdır.
Evet. Hadi bakalım görelim. Mantık çok güzel ama bu arada. Düşmanları evcilleştirmek. Bayağı iyi bir sistem.
Evet, başlıyoruz şimdi sanırım. Etraf çok güzel gözüküyor ya.
Pekala İskambil, Meridyene girdin. İniş noktasına yaklaşıyoruz. Konuşlanmaya hazır ol. Kaybedecek zamanımız yok.
Tamamdır, tamamdır kardeş.
İşi sıkı tutuyorsun. Bana uyar.
Şimdi iyi dinle. Bu bizimle ilk koşun. O yüzden işi basit tutacağız. Tortu bu bölgeyi ele geçiriyor.
Tamamdır Karlobay.
Herkesin başına bela olacak. Görevin durumu kontrol altına almak.
Oğlum iniş çok güzel olmuş lan.
Tamam, basit görünüyor.
Tamam kardeş, o bizde, sen hiç merak etme.
İlk ders. Meridyende hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Tamam, uf, etrafa bak, şu nasıl bir grafik ha.
Şimdi ilk iş senkronize olmak için bir üstün nano bulmak.
Tamam, WASD bunları biliyoruz. Üstü shift hızlı koşuyor. Base zıplıyor.
Değişik bir havası var buranın.
Tamam.
Ne açıdan?
Issız ama kendi içinde güzel.
Bayağı da akıcı bu arada.
Hepimiz öyle değil miyiz?
Yüksek grafiklerde ama bayağı da güzel bir akıcı şu an. Etrafta çok güzel gözüküyor. Ne lan? Nişan al, ateş et. Siz kimsiniz lan? Tamam. Direkt tek yediler bu arada. Güzel oldu. Bizim adımız İskambil. Nasıl bir isim lan bu? Bir üstün nano bul. Tamam, bulacağız onu yavaştan. Bu ne kardeşim? Lan burada kamera var. Doğrulanıyor. Tamam bak be. Oo, bunlar ne? Zırh. Alalım hemen. Bu silahımız da var.
Yeni bir oyuncak. Güzel.
Güzel. Evet.
Kapı sıkışmış.
Gerçekten güzel.
Ben hallederim.
Ne lan? Ha, bizim yardımcımız bu. Şarjı bir dolduralım. Yani şeyde, telsizde konuşan biri. Tamam. E'lere geçtik. Bu ne lan? Oğlum kocaman lan bu. Oha.
Fırsat bu fırsat hücumcu. Göster bakalım marifetlerini.
Hadi lan. Hadi come on. Neymiş? Ağır zırhlı kaplama. Üstün nanonun ağır zırhına ateş etmek az hasar verir. Tamam. Kollarına mı ateş edeceğiz? Weak point. Tamam. Bunu nasıl geçeceğiz lan? Ha, sonraki. Zayıf noktalarına ateş et. Tam ortası tamam. Parlayan zayıf noktaları hedef alarak en yüksek hasarı ver. Tamam, güzel. Düşmanın zayıf noktalarını açığa çıkarmasını bekle. Sonra da saldır. Vay, tamam. Bu da var, güzel. Şimdilik buraya. Tamam. Yavaştan öğreniyoruz. Ne yapıyor lan böyle? Oy tamam. Gel lan buraya. Tamam, güzel. Kritik vurduk bayağı bir. Oy, birden yanımızda da bitiyor. Gel lan buraya. Bu arada bayağı iyiymiş. Aha bak, kolundan da vurduk öyle. Tamam güzel. Bu arada sağlığı çok az kaldı. Ne oldu kardeş? Oğlum çok çabuktun lan sen. Bayağı kolaydın sen. Tamam, bunu şimdi büyük ihtimal evcilleştireceğiz. Bizim tarafımıza geçireceğiz yani. Nasıl yapacağız bakalım onu?
Bileğimin hakkıyla kazandım. Şimdi senkronize olma zamanı.
Zayıflamış bir üstün nano ile senkronize olmak için Q tuşuna basılı tut. Hadi bakalım. Oy.
Merkezden onu bıçakladık galiba. Kendimize bağladık onu. Aynen, rengi bile değişti. Of, şimdi daha güzel oldu. Bak lan, bayağı iyi oldu bu arada.
Ace, biraderim hoş geldin.
<laughs> Biraderim hoş geldin.
Bir test sürüşüne çıkmaya ne dersin dostum?
Saldır bakayım X. Q.
Vur bakalım.
Ne yapacağım bakayım sen?
Gözüne gözüne yapıştır.
<laughs> Gözüne gözüne yapıştır. Oğlum bayağı iyi vuruyor lan. Tek atıyor hepsine.
İşte budur.
Helal lan sana. Geri çağır. Gel bakayım oğlum buraya.
Dön bakalım Ace.
Vay, bunu böyle yanımızda mı taşıyoruz bir de? Çok iyiymiş lan. Sistem bayağı iyiymiş. Ne yapacağız şimdi? Düğmesini iki kez bas. Onun şeylerini kullanıyoruz şu an. Güçlerini. Otomatları kullanmak için değerli bir şey. Tamam, aldık bunu kardeşim.
Radya. Kararsız tortu enerjisi. Çok tehlikeli bir madde.
Çok tehlikeli bir maddeymiş.
Sığınağa sokulmasına izin vermiyorum. Ama onu dışarıda otomatlarda kullanabilirsin.
Tamam.
Şöyle düşün.
Güzel.
Meridiyen'e radya verirsen, karşılığında Meridyen de sana bir şeyler verir.
Tamam kardeşim. Veririz birazdan ona. Separat. Zaten shift bunu biliyoruz. Tamam, lootlanma yeri. Lootlayalım bakalım. Cephane tamam. Yenile. Tamam. Bunu alalım.
Bedava ilk yardım buldum mu kaçırmam.
<laughs> Konuşmalar çok iyi ya. Tamam, güzel. Buradan eğileceğiz. Zıplayacağız. Bana.
Güzel bıçakmış.
Haydut. Ha, bıçak. P ile kıracağız. Tamam. Çok iyi bu arada. Ne yapıyor lan bunlar? Biri geliyor mu? Açıyı biraz değiştirmek lazım. Geberin lan. Tamam, güzel. Temizledik bunları. Otomat bulduk. Bunlar ne lan? Bunlar bir şey olur mu? Olmuyor.
İleride bir otomat var.
Tamam.
Şinar'ın ürettiği bir makine ama Meridiyen'e özgü bir hal almış.
Tamam kardeşim.
Ona radya verirsen sana bir süreliğine özel yetenekler verir.
Boş şarjör değişimi bir patlayıcı düşürür.
Tek sıkıntı ne alacağını asla bilememen.
Zayıf nokta sersemletmesi. Zayıf noktanı vurmak nanoları sersemletir. Tamam, bundan alalım kardeşim.
Şanslı günümdeyim.
Aynen.
Kapının arkasına dikkat et.
Oğlum bu ne lan?
Hiç merak etme.
O iş bizde.
Ace'le bana kimse kül yutturamaz. Tam şuraya kardeşim.
Hadi oğlum. Hallet şunları. Oy. Hadi bakayım koçum. Ben de sana bir yardım edeyim. Hepsini sana bırakmayız. Biraz da biz de halledelim değil mi? Gelin lan buraya. Oğlum çok basitsiniz lan siz. Güzel.
Güç kalkanını görüyor musun?
Geri gel Ace.
Gel bakayım oğlum.
Şinar biz ölümlülerin Meridiyen'e girmesini engellemek için koydu onu.
Gördük onu kardeşim.
Çünkü orada Nerva var.
Ne var?
Ve tabii ortaya çıkmayı bekleyen sırlar.
Larva. Tamam. Oo, zırh aldık.
Tortu fırtınasının merkezine Burada ciddi bir hareketlilik var.
Tamam.
Bir gözün radarında olsun.
Sen hiç merak etme kardeşim.
Sana yolu gösterecek.
Bu değerli bir kaynak yine aldık. Tamam. Aha bak burada şeyimiz var. Otomat varmış burada. Ezici kinetik öfkeyle saldırır. Bu biraz daha hoşuma gitti benim ya. Satın al. Bunu almadık mı az önce? Oo, başka bir şey. Biz bunu iyice geliştirdik bu arada. Buna bayağı bir yatırım. Bu ne lan? Ha, buradan mermi alıyorsun. Buna biz bir yatırım şey yaptık. Yaptık. Şimdi bir. Şarjörü doldur. Bu ne? Pompalı gibi bir şey mi bu? Aynen, bu pompalı. Tamam. Bu da taramalı.
İşte tortu fırtınası. Kaçırman imkansız.
Sen hiç merak etme. Lan yanlış iki defa zıpladık bu.
Bu bir parlak nano.
Bu ne lan?
Öncelikli hedef. Onu halledersen yakınlardaki tortu da temizlenir.
Vay, direkt.
Anlaşıldı. Görelim bakalım hesabı.
Tamam, o gitti mi o hepsi gidiyor o zaman. Tortu fırtınaları ölü bölgelerde yayılıyor. Radarın pozisyonuna en yakın olanı gösterir. Tamam kardeşim. Yerine geç. Fırtınaya yaklaştıkça karşına bir veya daha fazla parlak nano tarafından yönlendirilen agresif nano orduları çıkar. Tamam. Parlak nanolar ortadan kaldırıldıktan sonra geriye kalan tüm nanolar zayıflar ve tortu fırtınası dağılır. Tamam. Anayı hallettik mi hepsi dağılıyor. Okey. Gel lan buraya. Bizim işini at.
Bir git bak bakalım.
Hadi oğlum hallet hepsini. Oy oğlum bak iki defa basıyoruz hep unutuyoruz. Çık bak burada. Bizim şey nerede lan? Bizim şey nerede? Bizim koç nerede?
Görev var.
Heh, gel lan buraya. Hallet oğlum bunları. Uf, adama doğru uçtuk. Oo, pompalı sağlam vuruyor bu arada ha. Oy, pompalı bayağı vuruyor. Biz de bir yerlere uçuyoruz ama.
Tut oğlum ey.
Tut oğlum, hallet hepsini. Gel lan buraya. Tamam, hallettik. Pompalı bu arada bayağı vuruyormuş. Onu fark ettik.
Hadi ey.
Şimdi bu enayileri de halledelim. Tamam, sağlıkları zaten zayıfladılar bunlar. Ana gitti diye. Tamam, güzel. Bu ne? Burada kim var? Gel lan buraya enayi. Şey düşürdü ama. Ne aldık?
Tertemiz hallettin. İyi işti.
Eyvallah eyvallah. Gel lan, geldi mi? Geldi, tamam. İlk de çağırdık bunu. Güzel hallettik bu arada.
Şinar uzay programının kalıntıları mı?
Otomatik toplayıcıdır onlar.
Ne oldu lan?
Belirli zamanlarda meridyenden geçerek tortudan larva topluyorlar.
Ne oldu lan? Oradan gidilmiyor mu? Aynen, oradan gidilmiyormuş.
Hayalet gemi.
Öyle bir şey. Görünüşe göre yozlaşma bunun işini bitirmiş.
Gelsin bakalım oğlum bize. Sonraki tortu fırtınasının yerini tespit et. Tamam kardeşim, gidelim bakalım.
O Nerva. Saf nano enerjisi. Hayatta kalmamızı sağlayan madde.
Çok iyi.
Tek bir birimi sığınağın günlük enerji ihtiyacını karşılamaya yeter. Senin gibi koşucular içinse altın değerinde.
Oo, bayağı iyi. Biz bundan bayağı da bulduk ha bu arada. Tortu dedektörü. Haritaya bakalım arada. Orası önemli.
Tortu fırtınasına bak. Fena görünüyor.
Tereddüt mü ediyorsun?
<laughs> Şakacı şey.
Ben hayatımda hiç tereddüt etmedim.
Şakacı şey. Oo, zırhı alalım. Artı 30 zırh veriyor. Onu alalım. Tamam, bizimki daha iyi. Devam. Gel lan buraya. Onun içinden geçeceğiz şimdi. Sen hiç merak etme. Hoppala. Çok güzel zıplıyor ya. Bunu alalım be hemen. Otomata bakalım ne alabiliyoruz. Morpheus Office ile saldırı ama savunması düşer. Ezicinin toparlanma hızı artar. Bunu alalım lan. Tamam. Bunu çok anlamadım ama <laughs> alalım bunu. Merak ettim. Hep çıkıyor bir de. Almadığımız için hep tekrar tekrar çıkıyor burada.
Hadi bakalım.
İlk yardım çantasını alalım.
Parlak nanoları öldür, tortuyu temizle ve ben de seni sığınağa götüreyim.
Sen hiç merak etme, o iş bizde. Koşucu yeteneğini kullan G. Ne yaptı lan öyle? Tamam, onu kullanacağız şimdi.
Bende numara bitmez.
Bir tane içine bomba atsak. Oy. Oğlum sürekli sürekli vuruyor.
Ace geliyor ona göre.
Gel lan buraya. Oğlum çok güzel uçtuk ha. İki tane var lan burada. Oğlum haritada ne kadar çok var lan. Gelin lan buraya. Kaç kaç, topuk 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 topuk.
Tam şuraya kadar.
Tamam gel lan şuraya. Koru bizi artık. Oğlum pompalı çok sağlam vuruyor be. Bize kim bir şey atıyor lan? Bunları hemen bir hedef alalım. Tamam, biri gitti. Ne yapacağız bunu? İnfaza hazır. Gel lan buraya. İnfaz et. Hadi bakayım. Aldık onun
Böyle devam koşucu. Bitirmek üzeresin.
beynini, aldık oradan.
Şurada bir git bak bakalım.
Şurayı bir hallet oğlum sen. Mermimiz ne durumda? İyi. Bizim ana nerede? Anaya gidelim. Bizim ana nerede? Oğlum hazırla şuraya.
Hadi Ace.
Oğlum bizim şey de bayağı iyi ya. Başka topuk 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 topuk. Topuk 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 topuk.
Görev vakti.
Görev vakti oğlum. Bu arada bir kere vuruyor gidiyor galiba sonra. Anladığım kadarıyla.
Size bir numara göstereyim.
Şuraya bir bomba sallayalım. Tamam, orada zaten bayağı bir hasar alacak o. Gel lan buraya. Aha tamam, infaz.
Güle güle.
Aa, infaz etmeye de gerek olmayabilirmiş.
Heh, nasıldım ama?
Güzel temizledik bu arada.
İyi iş çıkardın.
Eyvallah.
Biraz bekle. Seni çıkarıyorum.
Eyvallah kardeş. Çok iyi be. Bayağı iyiydi ya. Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Üste mi gidiyoruz?
Güzel temizledik ve bayağı da güzeldi ya. Canavarlar da bayağı iyiydi. İyi savaştık. Evet, başarılı. İlk görevimizi yaptık bu arada. Eğitimi de tamamladık. Gerçekten güzeldi yani, sarar bu oyun. Zaten arkadaşlarla da bir de oynanıyor. Çok kişi olunca daha daha iyi olur büyük ihtimal. Kullanıcı adımızı oluşturalım.
Sen sahadayken telsizle iletişime geçeceğiz. Çağrı kodun ne koşucu?
Her zamanki gibi. Bunu esas karakterler içeriyor. Bu büyük ihtimal. Aynen. Tamam. Üste geldik galiba şu an. Şanslı günün. Oo, buralarda parçalanmış. Bu nasıl bir uçak lan öyle? Kocaman bir şey. Bakalım üssümüz nasıl bir yermiş. Onu da görmüş olacağız hem. Biz de bu arada İskambil'de. <laughs> Komikti bu arada. Aynen. Şu an üsse geldik. Şu an buralar büyük ihtimal yine tanıtım. Oyuna başlama yeri filandır bunlar. Orayı da bir görelim bakalım. Selamun aleyküm.
Baskı altında bile soğukkanlısın. Bunu takdir ediyorum.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Üzerime az silah doğrultulmadı.
<laughs>
Umursamaz görünmeye çalışıyorsun ama gerçekler ortada.
Neymiş onlar?
Sığınağın kapılarına ulaşmak için çölü aştın. Senkronize olmak senin için nefes almak gibi.
Aynen öyle.
O tortu bölgesini temizlerken burnun bile kanamadı.
Bunlar bizim için çocuk oyuncağı.
Bir kumarbaz olarak sen tüm bunlara şans diyebilirsin. Bense kader diyorum.
Şans, kader, bir paranın iki yüzü. Öyle ya da böyle kendimi hep olmam gereken yerde buluyorum.
Hadi bakayım.
İlginç değil mi?
Cevabı verdik.
Dünyada gidebileceğin onca yer varken kendini tam burada buluyorsun.
Kendinle yeterince vakit geçirince içinden gelen sese daha iyi kulak veriyorsun.
Artık yalnız değilsin koşucu.
Adamın cevapları iyi bu arada.
Yeni evin sığınağa hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi bakalım. Sığınağımız oldu artık.
Pekala koşucu. Öncelikle işlerin nasıl yürüdüğünden bahsedelim.
Bahset bakalım kardeşim.
Koşular genel anlamda ikiye ayrılır.
Tamam. Dinliyoruz.
Ölü bölge koşularında sığınağın meridyendeki çıkarları için nano sürüleriyle karşı karşıya gelirsin.
Bu PvE galiba. Tamam.
Nerva koşularındaysa diğer koşucularla mücadele edersin.
Bu da gerçek adamlarla büyük ihtimal. İyiymiş bu arada. İki farklı bir modun olması.
İkisi de kolay değil ama yalnız olmayacaksın. Takımında başka koşucular da olacak ve başarıya ulaşmak için beraber çalışmanız gerekecek.
Hadi bakayım. Yani grupla oynanan bir şey ve çok da zevkli.
Hangisini seçeceksin? Ölü bölgeler mi, Nerva koşusu mu?
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın sizden ricam. Eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda da belirtmeyi unutmayın sizden ricam. Eğer güzel bir yorum gelirse devam ederiz çekmeye. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.